Evet arkadaşlar, burası neresi? Burası Mardin Nusaybin Gırnavaz Cin Tepesi. Burada yatan Mir Osman ismi geçen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk iman eden Müslümanların cin padişahı olarak geçiyor ve şu aşağıda onun kardeşi ismi Zeynep olduğu söylenen bir cinin yattığı mezar olduğu söyleniyor. Buraya da haftanın çarşamba günleri geceleri geliyor insanlar ve burada bir gece kalarak, bakın şurada göstereyim, yataklarda bir gece kalarak burada işte bu tür cinli vakalardan, kötü cinlerden, buradaki mümin cinlerden yardım alarak kurtulduğu söyleniyor. Tabi Allahu Teala kulları ve insanları, cinleri ve insanları özür dilerim, yalnızca bize kulluk etsin diye yarattı. Allah onlardan da insanlardan da her kim İslam'a hizmet ediyorsa razı olsun, mekanları cennet olsun.